Yüreğimde bir yar şiirimle başlıyorum. Yüreğimdeki derin bir yara kanıyor yavaşça. Her nefesinde büyüyor acısı kocaman. Parçalamış hayallerim, söner umut ışığı. Gözlerimde yaşlar, ruhumda bir ağıt sesi. Zaman durmuş gibi saatler ağır ilerliyor. Her an, her saniye yarım düşüyor. Umutlarım küllerde, rüzgarda savunuyor. Kalbimde kalan izler beni mahvediyor. Karanlık bir çukurda yalnız ve çaresiz. Sessiz çığlıklarım yankılanıyor boşlukta. Gözlerimde bir sis, hiçbir şey görmüyorum. Ruhumda bir fırtına dinlemeyi bilmiyor. Bir zaman gülen yüzüm şimdi solgun ve net. Neşeli sesim yerine hıçkırıklarım bıraktım. Ellerim boşlukta tutunacak bir dal arıyor. Kalbimde kalan aşkın izi beni yakıyor. Belki bir gün bu yara iyileşir, bilmiyorum. Ama şimdilik sadece acıyla yaşıyorum. Umutlarım küllerden yeni bir ben doğacak mı? Yoksa bu karanlıkta sonsuz tek yok olacak mıyım?